Asgari ücret yirmi iki bin yüz dört liraya yükselerek günümüz kuruyla yaklaşık altı yüz yirmi dolar oldu. Peki biz her ay bir asgari ücret kadar daha temettü geliri elde etmeye çalışsak, bu pasif geliri istesek nasıl bir temettü portföyü yapmamız gerekirdi? Bugün bu soruya yanıt arıyoruz. Selam, burası Para Okulu. iki bin yirmi dört versiyonunu çektiğim videoyu güncelleme vaktimiz geldi. Yasal uyarıyı başta gördün. Bu videoda yapacağım örnek mahiyetindeki çalışmanın lütfen ama lütfen bir yatırım tavsiyesi içermediğini, al sat tut tavsiyesi içermediğini unutma. Peki ben o videoyu neden güncellemek istedim? İfade ettiğim gibi yirmi iki bin yüz dört T L'nin karşılığı olan altı yüz yirmi doları biz her ay çalışmadan, işe gitmeden elde etmek istiyorsak ne yapmalıyızı sana tekrardan anlatmak istedim. Çünkü asgari ücretin iki bin yirmi beş yılı boyunca ara bir zam almayacağı, artmayacağı kesinleşti. Peki biz acaba kaç paraya, hangi şirketlere ortak olarak aylık hiç işe gitmeden bu asgari ücreti kazanabiliriz? Çayını, kahveni ya da sevdiğin bir içeceğini al, öğrenme moduna geç. Hazırsan başlıyoruz. Tekrar ifade etmek isterim çünkü o videomu izlememiş olanlar olabilir, aramıza yeni katılanlar olabilir. Türkiye'de temettü ödeme kültürü yılda bir, nadiren iki kez. Neden böyle? Yerleşik bir uygulama. Bu son zamanlarda temettü şirketlerimiz artsa da yıl başında üç ya da dört defa temettü ödemeleri görmüyoruz. Genel kural bir defa ödemedir. Dediğim gibi nadiren de iki defa ödenebiliyor. İki defa ödenmesinin sebebi de genelde şöyle. Şirketler bu parayı ikiye bölerek, yani iki bin yirmi beş yılı için ya da hedefleri o yıl için ödemeyi hedefledikleri temettüyü iki parça halinde ödüyorlar ki tek seferde kocaman bir miktar şirketin kasasından para çıkmasın. Ayrıca da bence psikolojik bir kısmı da var. Böyle daha çekici, yani daha böyle cazip gelebiliyor yatırımcıya yılda iki sefer temettü alındığı zaman. Güzel, bu bilgiyi öğrendik. Neden öğrendik peki bu bilgiyi? Şu sebeple hesaplamaları yıllık yapacağız. Evet, asgari ücret aylık yatan bir maaş. Fakat biz bunu on iki ile çarpıp öyle hesaplayacağız. Neden? Çünkü ifade ettiğim gibi biraz önce söyledim. Temettü ödemeleri de yıllık. İki kez olduğuna bakma, yıllık olarak hesaplayalım. Asgari ücreti de on iki ile çarparsak yaklaşık iki yüz altmış beş bin lira yapıyor. Yani biz bu videoda iki yüz altmış beş bin T L'yi yakalamaya çalışacağız. Bu sayede hesaplamalar daha kolay olacak. Çok güzel bir tablo hazırladım senin için.
Ekrana vereceğim birazdan ve onun üzerinden konuşmaya başlayacağız. iki bin yirmi dört versiyonunda ne yapmıştık hatırlarsın. O ana kadar ödenmiş pay başı net temettülerle hareket etmiştik. Ama şu an öyle bir imkanımız yok. Yılın başındayız. Peki ne yapacağız? Gideceğiz, temettü tahminlerine bakacağız. Aracı kurum. Ben iş yatırımdan bakacağım örnek niteliğinde. Farklı bir yerden de bunlara erişebilirsin. Hadi o zaman tablom gelsin ve çalışmamıza, örnek niteliğindeki çalışmamıza başlayalım. Tablom geldi. İlk sırada asıl mesleğim olan avukatlıkta çalışma fırsatı da bulduğum eskiden müvekkilimiz olan Ford Otosan'a yer verdim. Ben Ford'u beğeniyorum şahsen. Temettü ödemeyi kendisine kültür edinmiş de bir şirkettir. Görüyorsun şu an sektörü otomotiv. beş yüz lotumuz olduğunu varsaydım. beş yüz lotun karşılığı dört yüz altmış üç bin beş yüz lira civarında. yüzde on virgül yirmi iki temettü verimiyle pay başına ödenecek temettü tahmini doksan dört yetmiş iki. Yani beş yüz lottan doksan dört yetmiş ikilik pay başı net temettü alırsak kırk yedi bin üç yüz altmış T L bu yıl Ford'dan temettü alacağız demektir. İkinci sırada koca oğlan var. Tüpraş. Tüpraş'ta yine beğendiğim, güçlü nakit akışı olan, çeşitli alanlarda faaliyetleri olan çok büyük bir şirket. Bir enerji şirketi, dönüşümleri var. Ben geleceğini şahsen olumlu görenlerdenim ve şu an ucuza fiyatlandığına inanıyorum. beş bin lotumuz olduğunu varsaydım Tüpraş'tan ve şu an beş bin lotun değeri yedi yüz on bin lira yapıyor. yüzde beş on yedilik temettü verimiyle pay başına ödenecek temettü tahmini yedi otuz yedi. beş bin lotumuz vardı. Pay başı yedi otuz yedi net temettü alırsak otuz altı bin sekiz yüz elli lira bu yıl Tüpraş'tan temettü alacağız. Üçüncü şirketimiz Migros. Ekrandan da şu an görüyorsun. Gıda perakendeciliği alanında beğendiğim bir şirket Migros. Zira yeni devreye aldıkları hizmetleriyle birlikte güçlü yatırımları var. Her ne kadar geçmişte bir temettü şirketi olarak anılmasa da ben geleceğini olumlu görenlerdenim ve hem de temettü şirketi olabilecek nitelikte. Fikrim bu yönde. Verim düşüklüğüne burada aldanmamalıyız. Aynı zamanda listemize, temettü sepetimize bir sektörel çeşitlilik de katmış olduk Migros'u ekleyerek. bin lotumuz olduğunu varsaydım. bin lotun karşılığı yaklaşık beş yüz elli dört bin lira yapıyor. yüzde iki otuz dörtlük temettü verimiyle pay başına ödenecek temettü tahmini on iki doksan yedi. bin lotumuz vardı. Yani Migros'tan bu yıl on iki bin dokuz yüz yetmiş lira temettü alacağız demektir. Dördüncü şirketimiz Doğas, Doğuş Otomotiv. Temettü sepetimize otomotiv sektöründen de bir şirket dahil etmemin sebebi şu. Şöyle bir düşün. Türkiye'de faizler düştüğünde insanların alma eğiliminde olacağı ilk iki şey sence nedir? İstiyorsan videoyu durdur, şöyle bir düşün. Durdurmadıysan, halen video akıyorsa ben söyleyeyim. Ev ve araba.
Herkesten bunu duyarız değil mi genelde? Şu an kredi faizleri çok yüksek. Dolayısıyla alımlar kolay değil. Fakat faizler düşerse evin maliyeti arabadan çok daha fazla olacağı için asıl ilk hücum arabaya olacak. O zaman senin hemen akıl etmen lazım. Demelisin ki faizler düştüğünde bu sektörler canlanacaksa otomotiv sektöründe faaliyet gösteren hisselerin de değeri artabilir. Çünkü işleri artar, hacimleri artar, satışları artar. Bu da olumlu yansır. Çünkü niye? Paranın maliyeti ucuzladığında insanlar mal alma noktasında daha cesur davranacaklardır. Bu bilindik bir gerçek. Bununla birlikte Doğuş grubunun tek işi araba satmak da değil, TÜVTÜRK gibi ya bir sürü yan işleri var. Video uzamasın diye bahsetmiyorum. Dilersen araştırabilirsin. iki bin beş yüz lotumuz olduğunu varsaydım. Şu an iki bin beş yüz lotun değeri dört yüz yetmiş beş bin lira yapıyor. yüzde yirmi yedi yetmiş sekizlik cömert bir temettü verimiyle pay başına ödenecek temettü tahmini elli iki lira doksan dört kuruş. iki bin beş yüz lotumuz vardı. Çarparsam bu ikisini yüz otuz iki bin üç yüz elli T L bu yıl Doğas'tan temettü alacağımızı hesaplayabiliriz. Son şirketimiz Enka. Sadi Gülçelik tarafından bin dokuz yüz elli yedi yılında kurulan bir şirket Enka. Dünya çapında bir mühendislik ve inşaat firması. Merkezi İstanbul'da, Boğaziçi Köprüsü'nün hemen böyle ayağında, Zorlu'nun biraz karşısına gibi düşüyor. İstanbul'da olanlar görmüştür. Enka, mühendislikten gayrimenkule, petrokimyadan elektrik üretimine kadar çok çeşitli alanlarda faaliyet gösteren, kasası çok sağlam, güçlü nakit akışı bulunan beğendiğim bir şirket. dört bin lotumuz olduğunu varsaydım. Şu an dört bin lotun değeri iki yüz bir bin lira yapıyor. yüzde beş nokta yirmi bir temettü verimiyle pay başına ödenecek temettü tahmini iki lira altmış iki kuruş. dört bin lotumuz vardı. Çarparsak bu ikisini on bin dört yüz seksen lira bir temettü alacağımız varsayılmış. Evet, tabloya eleştiriler gelebilir. İşte Ford'la Migros çok pahalı, neden bu ikisini koydun? Başka şirket koyabilirdin. Hatta Migros'un temettü verimi çok düşük, onun yerine şu olabilirdi, işte efendim Türk Traktör olabilirdi vesaire vesaire. Aslında herkes kendince haklı. Hiç kimseye bir şey demiyorum. Şunu da diyenler mutlaka olacaktır. İşte bu kadar para koyduk efendim, iki milyon işte dört yüz küsür bin, bir iki yüz altmış beş bin lira mı alacağız falan diye. Ama bu bileşiklenmeyle birlikte yıllar içerisinde nereye gelebilir? Bunları daha önce çok fazla konuştuğumuz için video uzatmamak adına bunlara değinmiyorum. Ama temettü yatırımına ilişkin yaptığım oynatma listesine ulaşmayı, o videoları izlemeyi mutlaka unutma. Hepsi çok kıymetli. Ben kendi tablomda sektörel çeşitliliği de göz önünde bulundurarak hepsini ayrı ayrı sektörlerden seçmeye çalıştım. Dikkat edersen işte iki tane enerji, iki tane otomotiv gibi yapmamaya gayret gösterdim. Dediğim gibi eleştiriler mutlaka olacaktır. Hatta senin bu tabloyu eleştirilerini de merak ediyorum. İyi kötü hiç fark etmez. Eleştirilerini yorum olarak aşağıda benimle paylaşırsan çok da mutlu olurum. Bu videonun sonuna geldim. Bu videoda iki yüz altmış beş bin lira yani yıllık asgari ücret tutarını Hiç işe gitmeden de nasıl kazanabiliriz? Hangi şirketlere ortak olarak kaç parayla bunu yapabiliriz? Sana bunu özet bir şekilde çok kısa, sıkmadan anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Öyleyse bir like'ını alırım. Peki senin temettü portföyün nasıl? Yorumlarını benimle paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoya dek kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bay bay. Aylık asgari ücret kadar bir miktarı kazanabiliriz. Hadi koy.